Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben fitoterapi uzmanı Cevat Tanyeri. Bugün sizlere doğanın mucizevi karışımından sarımsak, limon ve maydanoz küründen bahsedeceğim. Bu üçlü, sağlığımıza inanılmaz faydalar sağlar. Damar sağlığından bağışıklığa, kilo kontrolünden sindirime kadar etkili olan bu kür, doğal bir sağlık deposu. Hazırsanız bu kürün detaylarına inelim ve sağlığımıza katkısını keşfedelim. Evet arkadaşlar, bu kürün damar sağlığımıza olan inanılmaz etkisinden bahsetmek istiyorum. Damar tıkanıklığı günümüzün en ciddi sağlık sorunlarından biri. Sarımsak ve limon devreye giriyor. Sarımsak, damarları temizlemeye yardımcı oluyor. Tıkanıklığa neden olan etkenlere karşı mücadele ediyor. Limon ise kanı inceltici etkisiyle biliniyor. Kan akışını düzenliyor ve damar tıkanıklığı riskini azaltıyor. Bu iki güçlü malzeme, damar sağlığımızı korumak için mükemmel bir sinerji oluşturuyor. Şimdi de kolesterolü dengeleme konusuna değinelim. Kolesterol, kalp ve damar sağlığımız için önemli bir faktör. Yüksek kötü kolesterol, yani L D L, damar tıkanıklığı ve kalp krizi riskini artırabilir. Bu kür, kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olabilir. Sarımsak, limon ve maydanoz kürünün düzenli kullanımda kötü kolesterolü düşürdüğü gösterilmiştir. Bu kür, kolesterol seviyelerini dengelemek ve kalp sağlığımızı korumak için doğal bir yöntemdir. Sırada vücudumuzun en önemli organlarından biri olan karaciğerimiz var. Karaciğer, vücudumuzdaki toksinleri temizlemekle görevli, adeta bir filtre gibi çalışır. İşte maydanoz, karaciğer dostu özelliğiyle bu kürde önemli bir rol oynuyor. Maydanoz, karaciğeri destekleyici etkisiyle biliniyor. Aynı zamanda idrar söktürücü özelliğiyle de vücuttan toksinlerin atılmasına yardımcı oluyor. Yani bu kür, karaciğerimizi temizlemek ve sağlıklı bir şekilde çalışmasını desteklemek için birebir. Özellikle kış aylarında hepimizin ortak sorunu, bağışıklık sistemimizin zayıflaması. İşte bu kür, bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için de birebir. Sarımsak ve limon, yüksek antioksidan içeriğiyle bağışıklık sistemimizi güçlendiren iki önemli besin kaynağı. Antioksidanlar, vücudumuzu hastalıklara karşı koruyan ve bağışıklık sistemimizi güçlendiren maddelerdir. Bu kür sayesinde hem lezzetli hem de sağlıklı bir şekilde bağışıklığınızı güçlendirebilirsiniz.
Kilo kontrolü günümüzün en çok konuşulan konularından biri. Sağlıklı bir yaşam için ideal kilomuzu korumamız büyük önem taşıyor. Sarımsak, limon ve maydanoz kürümüz, kilo kontrolüne doğal destek sağlayabilir. Bu kür, metabolizmayı hızlandırarak yağ yakımını destekler. Özellikle sabah aç karna tüketildiğinde etkilidir. Tabii ki, tek başına mucize yaratmaz. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenmeyle birlikte tüketildiğinde, kilo kontrolünde destek olabilir. Sindirim sistemi sağlığımız da genel sağlığımızı etkileyen önemli bir faktör. Sindirim sorunları, yaşam kalitemizi olumsuz etkileyebilir. Bu kür, sindirim sistemini desteklemek için de etkili olabilir. Limon ve maydanoz, sindirimi kolaylaştırıcı etkileriyle bilinir. Sarımsak ise mideyi güçlendirici etki gösterebilir. Yani bu kür, sindirim sistemimizi rahatlatmak ve sağlıklı bir sindirim sürecine destek olmak için ideal bir karışım sunuyor. Son olarak, yüksek tansiyonu dengelemeye yardımcı olabilecek doğal bir çözümden bahsetmek istiyorum. Yüksek tansiyon, ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen önemli bir risk faktörüdür. Sarımsak, yüksek tansiyonu dengelemeye yardımcı olan doğal bir madde olarak karşımıza çıkıyor. Yapılan araştırmalar, sarımsak tüketiminin kan basıncını düşürmeye yardımcı olabileceğini gösteriyor. Yüksek tansiyon sorunu yaşayanlar, doktorlarına danışarak bu kürü diyetlerine ekleyebilirler. Evet arkadaşlar, bugün sizlere doğanın mucizevi karışımı, sarımsak, limon ve maydanoz kürünü anlattım. Bu kür, damar sağlığından bağışıklığa, kilo kontrolünden sindirime kadar birçok fayda sağlar. Sağlıklı yaşam için doğal ve dengeli beslenmek önemlidir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.